Elektrikli bisiklet batarya güçlendirme firması olan ZipPil'den yedek bir batarya aldım ve bunu beyne gönderdiğimiz bir kablo ile kullanılır hale getirdim. Bir buçuk sene sonrasında orijinal bataryam ise çalışmaz hale gelmişti. Bisikletim hiçbir şekilde çalışmıyordu. Sadece ZipPil yedek bataryası ile çalışıyordu. Servise götürdüğümde herhangi bir şekilde doğru düzgün işlem yapılmadığı için ZipPil'e bu durumu anlattım ve Gaziantep'e gönderdim. Orada gerekli işlemleri yapıldıktan sonra bana gönderdiler ve şu an orijinal aküm ve ZipPil bataryası ile e, Ankara'da elektrikli bisiklet kuryeliğine devam ediyorum. E, gece gündüz demeden WhatsApp veya telefon hattı üzerinden her türlü yardımda bulundukları için, bütün sorularıma cevap verdikleri için teşekkür ederim. Ayrıca bu süreçte özellikle elektrikli bisikletle kuryelik yapan arkadaşlarımızın arkasında e, çok iyi bir şekilde duruyorlar. Bütün sorularınızı, aklınıza kalan bütün noktaları ayrıntılı bir şekilde cevaplıyorlar. O yüzden ZipPil ailesine teşekkür ederim.